Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA... Dur lan, ne GTA'sı? Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'da kaldığım yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, başta bir saçmaladım. Aklım GTA'ya gitti. Bu arada GTA San Andreas son bölümünü sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. GTA San Andreas'ı bitirdik <laughs> sonunda. Evet, bugün arkadaşlar Survival'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son ne yapmıştık? Küçük bir tarla yapmıştık. Madenden elmas bulmuştuk birazcık. Birazcık da buradan buraları düzleşmiştik. Evi buraya yapacağım bu arada. Hemen şu yan taraf olabilir çünkü denize yakın yapacağım. Denize yakın yapmamın nedeni olta yapacağım. Oltada balık tutacağız abi. Büyük büyü falan tutacağız. Yani denizden her şey çıkıyor zaten. Bugün evi yapacağız arkadaşlar. Bu arada oyun sesi inşallah duyulur. Çünkü ben duyamıyorum. Bir iki tık arttırayım ya. 13 olsun. Heh, güzel. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın kanalımıza lütfen. 2 saniyelik bir şey zaten. Ne ücreti var ne de bir bedeli var. Sadece abone olmanız lazım. Bu arada bir önceki videoda San Andreas diyorum bak hala. GTA Vice City yarım kalmıştı. Onu da söylemiştim video sonunda. Hala bir yorum gelmedi devam edip etmem hakkında. Büyük ihtimal Vice City'ye devam etmeyeceğiz. Başka oyunlardan gideceğiz. Ama keşke bir yorum yazsaydınız ya. Acaba şey mi yapsam? Şuradan biraz yol çekip denize mi yapsam evi? Bir tık istek onun olmuş. Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Biraz şey yapalım. Çünkü karaya fazla yakın olmasın ya. Dur seni alayım. Bu arada shader güzel mi arkadaşlar? <laughs> Lütfen yorumlarda da belirtin. Her şeyi yorumlarda belirtmenizi istiyorum nedense. Ama sizin görüşünüz benim için önemli. Abi benim hala yatağım yok yalnız ya. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nasıl lan buraya Dur bekle abi, buraya kapı koyacağız ya, buraya saymıyoruz. Bir dakika. Ananı. Ya niye yağmıyor ya? Bir yatak dök ya, bir yatak ya.
Yünümüz iki tane var aslında da bir tane neden yok bizim yünümüz? Hakikaten başka yünümüz yok. Hiç de canlı yok domuzdan başka ya. Neyse abi, yapacak bir şey yok. 2, 3, 4, 5 tane burada var. 3, 4, 5 tane de burada var. Tamam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 genişlik gelir. Genişlik iyidir ya. İki kat yapacağım bu arada, bir balkon olsun. Fazla mı gittik lan? Yok, fazla değil, biraz tam. Burada C'ye basınca zoom yapıyor. Mod değil bu arada, Shader'ın kendi şeyiymiş. Pelerinim var mı benim? Of oğlum ne güzel. Ana, gördünüz mü yıldırımı? Abi Shader çok güzel ya. Heh dur. Ev yapıyorduk değil mi? Bu arada ben şu yukarı kısmı hiç bozmayacağım. Orası dursun abi. Oraya bahçe eşyaları, ne bileyim gereksiz eşyaları da onları koyarız. Evin içine hiç koymam gereksiz eşyaları. Hatta oraya portal yok, portal değil, yanlış söyledim. Büyü masası yeri yapsak aslında çok daha güzel olmaz mı? İsterseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. İsterseniz oraya şey yapalım. Büyü masası yeri yapalım. Ya da orası öyle depo gibi bir yer olsun. İkinci kata veya birinci kata yaparız. Veyahut da yana biraz daha şey yaparız. Odundan böyle düzlük yaparız. Oraya yaparız büyü masası yerini. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biraz sade bir ev olacak. Yok ya, niye sade olsun? Köşe yerine beyaz odun direkt kendisine yapacağım. Bu arada intro nasıl? Beğendiniz mi introyu? Bir tık çalmış gibi oldum ama. Bu arada belki Bünyamin'le videolara tekrardan geri dönebiliriz. Ya ben döndüm de Bünyamin'le tekrardan böyle beraber video çekmeye başlayabiliriz. Neden video atmıyor onu da şey yapayım. Abi bilgisayar birazcık sıkıntısı var bilgisayarda. Bilgisayarını birazcık daha iyileştirecek. Ondan sonra videolara geri başlayacak. Tabii ne zaman gelecek onu bilmiyorum. Ama o da geri dönecek, hiç aklınız kalmasın. Bu olmuş kardeşim. Ben burada bir şey anlatıyorum. Sen yanıma geliyorsun. Aa, çok sıkıntı yalnız he. Ya. Şey, aha.
Ananı. İşte bak bu şeyden 10 tane tohumum var. Bu buraya şey denizin üstü yapmamın nedenlerinden birisi de bu abi, sebeplerinden birisi de bu creeper gelip patlatıyor abi evimi. Oha lan ne ara bitti bu şeyler. Aslında bir şey düşündüm, aslında olur mu? O nasıl bir cümleydi lan öyle? <laughs> Aslında bir şey düşündüm, aslında olur mu? Hatta bir şey diyeceğim. Şu köşelere de şey yapalım. Şu meşe huş odun demiş lan, ne meşesi? Lan bir ara şey mi yapsak lan? Server'dan ayrı parkur videosu mu çeksek? Bak şu an canım çekti parkur yapmak he. Bu arada benim fırında cam pişirmem lazım ya, dur. Ben onu unuttum. Bütün kumlarda dolu abi ya. Şeker kamışı yapacağız ya. Gerçi şunlar boş. Aa, bunu kazansam alttaki de gelir, olmaz. Gerçi boşmuş. Alttan alalım. Bizde şey çok, alternatif çok. Yağmur durmadı değil mi hala ya? Oha! Korktum lan. Çok güzel ya bu şey. Şeyler kemik. Aha olmuş. Aa lan olmamış ya. Ne yapacaktım lan ben? He. Fırında şimdi. Aa yine bir yıldırım çarptı. Ama bu şeyde de bir eksiklik var ya. O yıldırım da sanki bir yıldırım şekli alabilirdi. Yapraklar oynuyor. Sen yarı şuraya git. Kömürler az zaten. Demir. Görsel elmasımız burada. Demir nerede lan? Burada. Şu anda ekonomik durumumuz iyi ya bence. Ne dersiniz arkadaşlar? Yalnız benim oduna ihtiyacım var ha. Ne yapacaktım ben? Ne yapacaktım? Unuttum lan ne yapacağımı. He dur. Tamam. Camlar pişecek. İnce cam yapacağım bu arada.
Uzunluk 1, 2, tamam. Tamam. Allah. Oha lan. Hasar almadım. Bir tık daha aşağı yapacağız galiba. Evet. Yükseklik iyi bence ya, değil mi? Ha, yükseklik iyi. Bir de üst kat çekeriz, tamam. Nasıl arkadaşlar? Keyifler nasıl? Umarım iyidir. Okula giden genç kardeşlerimiz okul nasıl? O da iyidir inşallah. Oğlum. Hadi lan temel atak. Vallahi attık temeli. Tamam. Oraya şey yapsam ne olur? Oldu mu abi? Bence oldu ya. Olmadı mı ya? Oldu ya, oldu oldu, bence oldu. Bir yamuk oldu bir tık ama bir şey olmaz o da. Nazar boncuğu olsun. Dur, iki tane daha lazım. O da öyle olsun ya. Ne olacak sanki? Bu alanı biraz geniş bırakalım. Geniş alan iyidir abi. O ne öyle? Bir eski park, ne parkı ya. Yalnız ev güzel duruyor ya uzaktan. Ay kafa attım. Tamam. Suyum düştü. Ben alırım onu abi. Ha, suya düşmemiş. Aa, atamata bak lan. Tamam abi, temeli neredeyse attık ya. Bu arada videoya böyle arada kesikler atıyorum. Sıkılmayın diye.
Ah be, seri bozuldu. Ananı. Şunu sevmiyorum ya. Odun bitti. Harbi etrafta neden hiç meşe şeyi yok ya? Meşe odunu. Bu yeter ya. Lan o nereden çıktı? Tamam, bu yeter şimdi. İkinci katı ne zaman çıksam? Bu videoda çıksak mı acaba ya ikinci katı? Ananı avradını. Tamam dur, biraz odun lazım. Nedenini şimdi söyleyeceğim. Bir dakika. Hemen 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 hemen. Ama acıktım ya. Bu yemek sorunu bize çok sıkıntı be. Kırıl kırıl kırıl. Kırıldı mı lan o? Hala kırılmadı. Heh, kırdık. Bu yeter mi abi bize? Vallahi yeter. Koş koş. Koşamıyoruz. Şöyle bakayım, böyle mi daha iyi yoksa şöyle mi daha iyi? Böyle daha iyi ya şöyle. Zaten yaptığım gibi. Akşam oluyor yine. Tamam aha. Tamam böyle olsun. Hatta ben şuraya cam koyayım abi. Dur bekle. Sen bir git kral şöyle. Koş. Koşmuyor ya. Acaba yemek elma var mı ya bizim sandıkta? Aa, burada kuzu eti varmış. Kuzu eti pişmiyormuş. Dur şurada pişirelim şu kuzu etini hemen. Şimdi bana iki tane şuraya bırak. Gerisini full ince cam abi. Boya var mı bende boya? Sarı çiçek. Ya yok ya, manyak mısınız? Bir de hem bu şey bir tane boyayla olacak iş değil. Oldu.
Tamam. Şu arkayı full geniş bırakayım ya, arkası gözüksün. Şuraya kapı koyacağım. Neden kapı koyacağım? Tam ortada değil mi? Vallahi tam ortada. Abi buraya neden tam ortada değilmiş? Dur tam orayı tam ortada yaparız. Balık tutmak için arkadaşlar. Tamam. Nasıl oldu? Hem böyle ufak balkonumsu bir tat kattı. Siktir lan, cam ne ara bitti? Yeter lan bu cam. Abi ikinci katı bence bir dahaki bölümde mi çekiş yapsak? Bir kapı yapalım abi hemen. Kapı kapı kapı. Odun da yok ya. Ne fakir fukara bir sandık bu. Hatta sen direkt komple gel de. Lazım olur. Dursun. Ev şu an sade duruyor farkındayım ama onu halledeceğiz, merak etmeyin. Ne yapacaktım? Kapı yapacaktım. Tam da 3 tane kapıya ihtiyacım vardı abi. Biri balkon... Aa, 4 tane pardon. Ananı! Abi. Sırf bu yüzden denize ev yaptım şey olmasın diye. Creeper gelmesin diye. Abi evime girmiş ya. Abi evime girmiş ya abi. Ya Allah'tan odunum var da bu yetecek mi ki ya? Of Creeper of. Creeper ananı. Creeper senin annen nasıl bir insan? Notch. Heh, buradaki cam da kırılmış. Ha iyi, buradaymış bu da. Abi.
Çok sıkıntı ya. Bu da almamış. Tam sarı olacak bu. Ben nasıl yün bulacağım ya? Aha. Örümcek. Gel lan buraya örümcek. Senden yün yapacağım. Hadi senden de iki tane çıksın. Neredesin sen örümcek? Bundan çıkmadı. Aha örümcek bir tane daha. Allah'ın hakkı üstü oğlum. Aha yün var. Tamam. <laughs> Dur o zaman şunları da ip çıksın. Onunla yay olta falan yaparız. O. Ya Creeper sen. Abi diyecek şey yok ya. Diyecek söz, laf, herhangi bir şey yok. Creeper'ın annesi var ya. Onun annesiyle bir tanışmak isterim. Önce evimi patlatır, sonra ipimi yok eder. Alalım ki daha ona. Gel gel gel. Gel. Ananı. Abi heh, tamam buldum. Lan sen de boğulmuş iskelet olma benim başıma. Bu yeter mi acaba? Yeter ya bu. Sanki ne yapacağız? Lan bu şeymiş ya. Kimmiş? Ben de eşek gibi kazıyorum. Bu su buraya niye hala gelmedi onu çok merak ediyorum ben. Heh geldi. Tamam hadi gidelim. Bir yatak yapalım, yatalım abi evimizde hemen. Veya şurada hemen yatalım ya. Ev daha inşaat hazır değil. Şimdi odun yok deme de. Odun yok deme ben seni be. <laughs> Yatak için ne uğraştım be. Yat baba, tatlı rüyalar. Be şu sabahı bir görelim şu oyunda ya. Mutlu bir güne günaydın. İnşallah kömürümüz var tabi oğlum ya. Bende kömür biter mi? Bir tane daha çubuk var mı? Hemen bir olta yapayım da bir balık tutalım size. Sanırım aynen öyle. Heyecanlandım ben şu an. Acaba balık yakalayabilecek miyiz? Dur bakalım. Heh, burayı da patlatmış piç creeper. Allah'tan benim yedek camım var bende de. Burada da. Haydi rastgele. Bir dakika. Haydi rastgele. Hop yakaladım. Çiğ Morino. Mourinho. Aha geldi. Bu ne lan böyle? Tuzak kapısı şeyi. Tuzak kancasıymış. Neyse hadi bakmayayım. Aha be geliyordu, çektim. Bunu şu tarafa atayım ya. Tamam. Aha! Sen ne yapıyorsun lan burada namussuz? Buğdaylarımız da olmuş. 10 bir tane buğday mı çıktı lan? Şeyden. Bu da almamış. Bu üçü de almamış. Neyse camlarımızı alalım bakalım bir. Camlar nerede lan? Heh, burada. Buradaymış. Lan şu evin deliğini kapatmayı unuttuk, onu da kapatalım da. Orası delik kalmasın. Burada beyaz odundan bol ne var? Ulan nereye gidiyorum ben? Ah, hasar yedik. Siz gelin oğlum, siz önemlisiniz. Sizden ben daha kağıt yapacağım.
Buradan balık yakalayayım mı? Evet. Arkadaşlar evimizin sonu hali. Dur şöyle ben bir crafting yapayım da. Bir kapı daha gerekecek bana. Bir tane eksik, bir tane eksik. Dur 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 dur. Hemen halledeceğiz, hemen halledeceğiz. Balığımıza koyalım da pişsin bari. Koy balıkları abi, tamam. Cam yaptık abi, cam yaptık. Şşş, sakin ol. Dur, buğday da bulduk, çok iyi. Tamam. İşte şimdi oldu be. Evet. Ev bence şahane oldu ya. Böyle hemen bir ev turu. Tezotay'dan. Merdiveni şuradan çıkacağım bu arada. Direkt şöyle çıkacak yukarıya. İşte balkonumuz. İşte böyle bir ev. Lan büyüme be. Aynen böyle. Çok güzel de oldu. Gençler videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın kanala. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Gençler videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.